Biz oyuncağı açacağız arkadaşlar.
Ben bunu istiyorum.
Yemek de
Hadi gelin, çok heyecanlıyım. Boyamız hazırlanıyor. İyi, bence çok iğrenç.
Ben...
Komşu, ben sonra yine gelirim size.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi bay.
Hadi kolay gelsin Kamil. <laughs>
Anne bak.
Biz geldik.
Biz geldik.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne videosu çekiyoruz? İki gün vlog videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu videonun içerisinde gezme, eğlence, dekoras, dekoras, <laughs> konuşamadım.
Dekorasyon.
Dekorasyon, her şey olacak. Şu duvarı görüyorsunuz.
Evet, şurada.
İkisinin renk farkını.
Evet.
Burayı evet koyu kahve yapmaya çalıştım ama açık renk oldu yine.
Birisi açık, birisi koyu.
Burayı yeşil tonlarında boyamak istiyorum arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizinle birlikte gidip yeşil tonlarında boya seçeceğiz buraya arkadaşlar.
Evet.
Akşam da birlikte boyayabiliriz. Çok heyecanlıyım. Bakın şurada benim yastıklarım var ya. İşte bu tonlarda düşünüyorum. Yani su yeşili mi deniliyor buna da?
Bir de arkadaşlar A V M'ye gideceğiz bugün.
Ha, bu tonlarda yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl olacak çok heyecanlıyım. Yarın da Ikea'ya gideceğiz arkadaşlar. Onu da çekeceğim size.
Bugün
Ikea'dan da böyle dekorasyon ürünleri. <laughs> Ada dekorasyon ürünleri alırız. Duvarımıza belki saat veya tablo bakarız. Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, A V M'ye de gideceğiz değil mi Ada? Bir tane kırtasiye varmış.
bugün A V M'ye.
Büyük.
Evet.
Orayı çok merak ediyorum.
Oraya gideceğiz.
Orayı da gezmek istiyorum. Kısacası iki gün boyunca birlikteyiz arkadaşlar.
Evet.
Başlamadan önce like atıp abone olun.
Kanalımı unutmayın.
Hadi o zaman vlogumuz başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar biz şimdi boya almaya gidiyoruz. Bauhaus'a gideceğiz. İnşallah istediğim tonda yeşil bulabilirim. Size gösterdim. Kırlentimin tonlarında istiyordum. Hadi gelin hep beraber şimdi boya rengini seçelim. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak sence Ada?
Bence çok güzel.
Sence Yankı?
Güzel. Ben kırtasiyeyi merak ediyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar istediğim boyayı buldum. Bakın göstereyim. Şu renk yapacağım arkadaşlar. Bakın. Tam yastığımın, kırlentimin rengi değil mi Ada?
Evet arkadaşlar, tamam.
Evet. Şimdi boyamız hazırlanıyor. Eve gidip boyayacağız.
Evet.
Fırça vesaire de alacağız. Bir de şey, küçük kestirme fırçası mı deniyor?
Evet.
Onlardan da alacağız arkadaşlar.
Evet. Bir de akşam A V M'ye gideceğiz şimdi.
Evet. Hadi gelin, çok heyecanlıyım. Boyamız hazırlanıyor. Arkadaşlar bu yeterli olur diye düşünüyorum ben.
Evet, bence de.
Yoksa bir büyüğü var. Bu mu?
Bence küçüğü yeterli olur ya.
Bu daha kolay boyanır. Tamam, bir bunu aldık arkadaşlar. Kenarlar için küçük arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Boyacı usta geliyor. Çok merak ediyorum.
Geliyor, geliyor.
Kanka aldık mı boyayı? Beğendin mi rengini? Görmedin ki.
Gördüm.
Gördün mü?
Ben gördüm arkadaşlar, bence güzeldi.
Güzel mi?
Evet, güzel.
Hadi bakalım evde göreceğiz.
Şimdi kırtasiye.
Arkadaşlar boyamızı aldık. Şimdi de bir A V M yapacağız. Ondan sonra eve gidip boyayacağız. Yankı.
Yeah.
Peki benim tam gösterdiğim kırlentin rengini bulmama ne diyorsunuz?
Evet, tamam.
Aynısı değil mi Ada?
Aynısı ya.
Aynısını buldum gerçekten arkadaşlar. Hadi o zaman bir an önce eve gitmek istiyorum boyamak için. Arkadaşlar <laughs> burun şeklinde kalem tıraş buradan açıyorsunuz. Ay bence çok iğrenç. Ada bak.
Silgi, silgilere bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ada birkaç tane kırtasiye malzemesi aldı. Şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Yankı.
Bir de böyle bir şey vardı.
Onun ne olduğunu tam anlamıyla anlayamadık ama şey, fosforlu kalem mi bu?
Fosforlu kalem ya da kurşun kalem.
Bunlar çok tatlı görünüyor.
Evet. Çok güzel.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekte de sürpriz paket vardı değil mi Yankı?
Evet. Ben buna çocuk menşe.
Madagaskar oyuncakları paketli yapmışlar.
Edene, edene de.
Şimdi açacağız bakalım hangi Madagaskar kahraman çıkacak bize.
Ede de. Bakalım.
Ben zebrayı seviyorum onlarda.
Ben de zebrayı seviyorum.
Sen aslan mı?
Zebra ben.
Yankı aslan seviyordur.
Bakalım ne çıkacak.
Bakalım zebra mı çıkacak aslan mı?
Sert aldık.
Şimdi menüyle aldığımız sürpriz oyuncağı açacağız arkadaşlar.
Ben bunu istiyorum. Yemek de derdim.
Hadi aç bakalım.
Neden? Bakalım ya.
Ben zebra istiyordum. Zebra mı? Ay çok tatlı.
Bana.
Yankı'nın en sevdiği penguenler çıktı.
Evet.
Aa, yapışıkmış, ayrılmıyorlar ama bakayım.
Çok güzel.
Çok tatlılar Yankı. Dur bir dakika koy bakayım, ayakta duruyor mu?
Bir de bu çıktı arkadaşlar, bakın.
Beğendin mi? Arkadaşlar çok tatlılar. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Boyanın rengini göstereceğim size. Arkadaşlar bakın. Tam dediğim renk değil mi Ada? Tam kırlenti <laughs> rengi. Duvara şimdi süreceğiz. Bakalım sürünce nasıl duracak. Boya başlasın o zaman. Arkadaşlar bakın. Renk nasıl oluyor?
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın sabah böyle görünüyor duvar. Şöyle. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi yorumlara yazın. Şimdi biz çıkıyoruz. Ikea'ya gideceğiz. Bu duvar çok boş kaldı. Buraya bir şeyler bakacağız. Uyandınız mı? Yoldayız arkadaşlar. Ikea'ya gidiyoruz. Yarım saatlik yolumuz kaldı yaklaşık. Yankıyla da uyudu. Uyandılar şimdi. <laughs> Geldik. Ikea'ya geldik. Pandalara bak Yankı. <laughs> Gördün mü? Kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar şimdi burada. Bakın. Yankı da burada. Yankı. Ahtapot.
Yankı kendine göre koltuk buldu arkadaşlar. Yankı tam sana göre bu. <laughs> Tatlılığına bakın arkadaşlar.
Winnie the Pooh.
Bunlar ne?
Winnie the Pooh'ya benziyor.
Çok tatlılar. Evet, mutfağın da çok güzelmiş Ada. <laughs> Ne yemekler pişireceksin bize burada?
Burası da bahçe.
Oo. Bakalım. Balkonun da çok güzel. Çok güzel manzaran varmış.
Bitkiler aldım.
Hadi komşu, ben sonra yine gelirim size.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi bay. Hoş geldin. Hoş geldin.
<laughs>
Bakın bu benim odama aldık. Bu da
Boyamıza uygun şöyle mumlar aldık. Şimdi tablolara bakacağız. Arkadaşlar burada bir sürü çerçeve var böyle. Arkadaşlar o yeşile boyadığım duvara böyle iki tane ahşap raf aldım. Bir de böyle saat aldım.
çerçeve aldık.
O da çikolata mı? Bisküvi gibi bir şey. Ha, o da güzel.
Hani şika.
Çıkalım mı? Tamam, çıkacağız şimdi.
Hani şika. Ben o dönüşüm.
Bakın burada ne var? Bunlar ne ya da? Kalemlik mi bunlar? Arkadaşlar raflarımızı aldık. Gördüğünüz gibi birkaç parça da böyle aksesuar ürünleri. Eve gidince onları kuracağız ama öncesinde burada buralara yakın Masal Park varmış. Böyle çizgi film kahramanlarının olduğu. Oraya gideceğiz şimdi. Pendik'te. Bakalım nasılmış Yankı? Merak ediyor musun?
Üç yüz metre sonra sağa dönün.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Rafadan Tayfa falan da varmış, biliyor musun? Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar Masal Park'a geldik şimdi. Gireceğiz içeriye. Bakın. Bakalım içeride neler varmış. Giriyoruz. Bir şeyler görünmeye başladı. Ağacın burnuna bakın arkadaşlar. Konuşuyor mu bu adam? Hı?
Şeyi var.
Hmm. Konuşmuyor.
Aa, konuşuyor.
Aa!
Yaptım başladı konuşuyor.
Bak, konuşmaya başladı.
Dirse Han oğlu Boğaç Han Destan. Hanlar Hanı Bayındır Han yılda bir kez herkesi toplar ve eskinin toy adını verdikleri.
Hı. Baksana.
Dev adam Yankı, yanına git bakayım. Evet Yankı yanına gitsene. Ne kadar kalacaksın? Böyle ayağının oraya git bakayım. Ne kadar kalacaksın yanında? Huu.
Anne gel bak şuraya.
Ada sen git bakayım ne kadar kalacaksın.
Gel bak şuraya çıkıyor.
Yankı küçücük kaldı. Yankı Keloğlan'ın eşeğine bindi. <laughs> Bunun adı ne? Keloğlan'ın eşeğinin adı neydi?
Anne
<gasps>
kapı var, kapıdan giriliyor, gel.
Kapıdan mı gireceğim? Arkadaşlar. Rapunzel ne yapıyorsun orada? Saçını uzat da çıkayım yukarı. Saçını uzatsaydın. İşte burada değil mi? Bu Rapunzel değil mi? Rapunzel mi bu Ada? Ada sallanıyor sanki. Kırılmasın ya.
Oy.
Yankı.
Nerede bakayım?
Bu Rapunzel mi Ada?
Evet.
Ama saçı uzun değil. Ha?
Hiç benzemiyor.
Hiç benzememiş. Hadi gel Yankı, biz gidiyoruz. Arkadaşlar Rafadan Tayfa'nın mahallesine geldik. Bakın. <laughs> Kamyonlarına çıktılar Yankı'yla da. Arkadaşlar Kamil'in bakkalına geldik.
Bana bir tane iki tane ekmek verebilir misin? Tamam bayıldım.
Bir tane de meyve suyu Kamilciğim. Hızlı olursan iki de yumurta istiyoruz. Hızlı olursan. Aa! Hadi kolay gelsin Kamil. <laughs> Aa, bak. İsmi neydi? Ada. İsmi neydi bunun?
İpi.
Bakın tamirci usta. Basri miydi? Basri miydi onun adı? Bakın burası da Göbekli Tepe. Göbekli Tepe'yi yapmışlar. Rafadan Tayfa'daki. Buradan da merdivenle çıkabiliyoruz. Çok güzel. Bakın. İşte Rafadan Tayfa'nın mahallesi. Ben çok beğendim. Ta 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 tam. Arkadaşlar duvarımın son haline bakın çabuk. Nasıl olmuş? Ikea'dan aldığım rafları da yerleştirdim arkadaşlar. Benim çok içime sindi. Çok beğendim. Yakından da göstereyim size detaylı olarak. İki duvar arasındaki fark böyle arkadaşlar. Burası açık gri. Burası da istediğim tonlarda yeşil oldu. Böyle Ikea'dan aldığım çerçeveleri, rafları yerleştirdim. İçlerine poster sipariş ettim arkadaşlar. Böyle yoncalı. Onlar gelecek. Şimdilik bu resimleri koydum. Buraya Ikea'dan aldığım mumları, bir de saati taktım arkadaşlar.
Bir de şuraya iki tane şamdanlık böyle mum takabiliyorsunuz monte edip. Birini bu tarafa, birini de bu tarafa sipariş ettim. Onlar da gelecek. Böyle bile çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Siz nasıl buldunuz yorumlara yazın. Arkadaşlar duvarımızı yenilediğimiz, gezdiğimiz, eğlendiğimiz iki gün vlog videomuzu burada sonlandırıyorum.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.